Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yeni bir sistem, e, daha doğrusu iki yıldır aktif ama e, yedi sekiz aydır ödemelerini yeni açtılar. <clears throat> E, çiftlik e, tarla sistemi, e, bunun kurucusu e, Rollercoin ile aynı. Yani Rollercoin'in yaptığı bir çiftlik simülatör oyunu. Burada e, yatırım yapmadan da ilerleyebilirsiniz. E, şahsen ben yatırım yapmadım denecek kadar az. E, toplam altmış yedi Polygon falan yatırım yapmıştım ben. Onda otomatik robot almak için e, günlük işimden dolayı gir çık yapamıyorum. E, burada <clears throat> otomatik robottan tohumlarınızı makineye koyuyorsunuz. Onlar hem ekiyor hem biçiyor sizin yerinize. Onda yaklaşık altmış iki polemini almıştım Polygon'a. E, güzel bir sistem. Yeni bir sistem. Yani eski bir sistem ama ödemeye açılalı e, yeni oldu arkadaşlar. E, burada referansla benim referansımla üye olursanız size bir ekim alanı veriyor. Ayrıca bir tohum paketi veriyor. Haberiniz olsun. Yani yatırımsız da e, ilerleyebilirsiniz. E, bu da Rollercoin'in yapımcılarından olduğu için altı yedi yıl uzun süre gideceğini tahmin ediyorum. E, burada tohumlarımız var. E, burada ekim alanı ve tohumlarımızın levellerini yükseltebiliyoruz. Burada tarlamızın olsun, tohumların olsun, e, levellerini yükseltebiliyoruz. E, burası böyle. E, buradan gördüğünüz gibi bekliyorlar. Buradan e, ektiğimiz tohumları hasat ederek hasat ettiğimiz e, de buradan gelerek satabiliyoruz. İsterseniz free token'e satabiliyorsunuz. İsterseniz Polygon, isterseniz C F B. C F B oyunun kendi tokeni. Yani gelişmek istiyorsanız e, free token'e ve C F B token'e ihtiyacınız olacak. Burada altı saatte bir <clears throat> satışlar açılıyor. altı saatte bir e, satış yapabilirsiniz. E, benim şu an seksen dört free alabiliyorum. Pol'den sıfır nokta elli iki pol alabiliyorum. C F B'den ise on beş nokta dokuz C F B kazanabiliyorum. E, yani burada üç farklı havuz var. E, dilediğinizde ürünlerinizi koyup satabilirsiniz. E, buradan geri çıkalım. Paketlerimize İster yatırım yaparak da paket alabilirsiniz. İsterseniz C F B token e, biriktirerek de e, paket alabilirsiniz. İsterseniz de oyun içinde e, poligon biriktirerek de e, tohum paketlerinden satın alabilirsiniz. Şu an sezon, yeni bir sezon gelmiş. on üç günü kalmış. beş tohum yirmi bir <clears throat> matik, yirmi beş tohum yüz bir matik, elli tohum yüz seksen dokuz matik. Gayet güzel. elli tohum yüz seksen dokuz matik. Burada da farklı paketler var arkadaşlar. Buradan o tarlayı da buradan alıyoruz. Ee, başka yerden maalesef alamıyoruz. Ee, en düşük paket ise on üç poligon. Yani mesela iki yüz on dokuz poligona bir bakalım. Ne kadar ekim alanı veriyor ve ne kadar tohum veriyor. Buradaki genellikle tohumların nadirlikleri yüksek olduğu için daha fazla puan kazandırıyor size. O sezonda gelen e, tohumlarla bunlar farklı. E, bize yirmi tohum veriyor. on iki yatak. E, yatak dediği ekim alanı ve yüz tane de gübre veriyor. Bu gübreler e, ekim alanlarını, levellerini yükseltirken ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Yani o gübrelerinizi iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Burada yani bu tohumlardan birileri sizlere e, çıkıyor yani. Artık e, kaderinize ne çıkarsa onu öyle söyleyeyim. İsterseniz C F B'li de satın alabilirsiniz. E, C, C F B biriktirerek de paketlerden satın alabilirsiniz. İsterseniz de dediğim gibi oyun içinden poligon biriktirerek de e, paketlerden alabilirsiniz. E, ben genellikle C F B ile alıyorum. Çünkü e, burada mesela oyun içi bu paket başlangıç paketini on yedi poligon diyor. E, diğer dışarıdan yatırım yaptığınız zaman da on üç nokta on dokuz. E, en karlı sistem ben C F B ile biriktiriyorum. C F B ile alıyorum paketlerimi. E, buradan illa tohum almak zorunda değilsiniz. Burada belirli <clears throat> hayvanlar da var. Tavuk da alabiliyorsunuz. Keçi de alabiliyorsunuz. Yani Bunlar da filomantlar. Filomant e, güçlenme filomantları. Yani ekim alanını e, güçlendiriyor. Daha yüksek puan alıp e, daha hızlı gelişmenizi sağlıyor. Oyun benim hoşuma gitti. Yapımcıları zaten e, Rollercoin ekibi. Oyuna güveniyorum. E, buradan zaten referansı referans linkini bırakırım yorumlara. Paylaşırım sizinle. Yani referansımla üye olursanız size bir ekim alanı veriyor ve tohum paketi veriyor. E, Burada yeni bir etkinlik daha var. <clears throat> otuz gün. Buradan da her gün giriş yaparak e, bu ödülleri kazanabiliyorsunuz. Bakın ekim alanı burada üçüncü gün veriyor. on dördüncü gün tekrar ekim alanı veriyor. Burada yirmi sekizinci gün tohum veriyor. otuz birinci günde bu keçiyi veriyor. Toplam bir ayda size dört beş tane de tohum veriyor. Gayet güzel. E, Bunu her gün giriş yaparak da alabiliyorsunuz. E, Her ay böyle bir etkinlik oluyor. E, Ödemelere yeni açtığı için sürekli etkinlikler yapıyorlar. Burada günlük görevler var, haftalık görevler var. Günlük ve haftalık görevleri de tamamlayarak burada belirli ödüllerin hak sahibi olabiliyorsunuz. E, anlatacaklarım bu kadar. E, güzel bir oyun. Açıklamalarda bunun linkini bırakırım arkadaşlar. Oradan üye olursanız size dediğim gibi bir tane tohum paketi ve ekim alanı veriyor. E, şahsen ben şu an seviyemi yükseltmeye çalışıyorum. E, poligon kazanmıyorum. C F B kazanıyorum. Ara sıra da e, buralara giriş yapıp bakabilirsiniz ana sayfadan. E, haftada bir kere ekim yeri ve e, gübre veya tohum paketlerinden de verebiliyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.